Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatu. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz. Hayırlısıyla bugün tek bir soru üzerinde bir sohbet yapacağız. Önemli bir sohbet. Mutlaka bu sohbetimizde dinleyin hayırlısıyla kardeşler. Evet, öncelikle herkes hoş geldi. Sorumuzu sorun bakalım değerli öğrencimiz.
Öncelikle Esselamu Aleyküm hocam.
Aleyküm selam ve rahmetullah berekatuhu. Hoş geldiniz hepiniz.
Hocam sorumuz şu. Allah Azze ve Celle'ye sağlam bir iman önündeki en büyük engel nedir?
Evet. Mükemmel bir soru gelmiş kardeşler. Gerçekten Allah Azze ve Celle'ye sağlam bir imanın önünde en büyük engel nedir? Bu günümüzde çok önemli bir mesele. Ne yazık ki kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'ye sağlam bir imanın, sağlam bir tevhidin önünde ve sağlam bir akidenin önünde en büyük engel elbette ki Rabbimiz Azze ve Celle'ye asi olan ve Adem'e secde et dediğinde secde emrine uymayan, Allah Azze ve Celle'ye isyan eden, muhalefet eden ve kıyamete kadar mühlet verilen ve o zamana kadar insanları saptırma projesini değişik değişik durumlarla önümüze koyan tabii ki şeytandır kardeşler. Şeytanla ilgili Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler var. Biz bunların bazılarına değinelim kardeşlerim. Çok ayetler var. Mesela kardeşler Yasin suresi 60. ayetinde, evet 60. ayetinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurur kardeşler, Bismillah. Alem ehad ileykum ya beni Adem la ta'budu'ş şeytan innehu lekum aduvun mubin. Bunu Türkçe anlamı şu kardeşler mesela. Ey Ademoğulları, size şeytana kulluk etmeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır diye söz almadık mı? Burada geçer böyle. 62. ayette de kardeşler Allah Azze ve Celle der ki Bismillah. وَلَقَدْ دَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَسِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. Şeytan sizden pek çok milleti kandırıp saptırdı. Hala akıl erdirmiyor musunuz diye Allah Azze ve Celle kardeşlerim bizleri çok uyarıyor. Bakın dikkat edin, birçok ayetlerde Allah Azze ve Celle bizleri açık ve net uyarıyor. Mesela yine şeytanın bizi Allah hakkında kandıracağını da kardeşlerim yine aklımıza gelen bir ayette Fatır suresi 5. 6. ayetlerini okuyalım kardeşler. Allah Azze ve Celle Fatır suresi 5. 6. ayetlerinde şöyle buyurur. Bismillah.
Ya eyyühen nesu inne va'dallahi hakkun fela tegurrannekumul hayatid dünya ve la yegurrannekum billahil gurur. İnneşşeytane lekum aduvun fettehizû va'dehu ve inneme yed'û hizbehu liyekûnû min eshabis sa'ir. Kardeşlerim, bu ayetlerde de Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Bismillah. Ey insanlar! Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve o aldatıcı sizi Allah hakkında kandırmasın. Çünkü şeytan sizin düşmanınızdır. Siz de onu düşman sayın. O kendi taraftarlarını ancak ateş ehlinden olmaya çağırır. Çok ayetler var kardeşlerim. Ben burada birkaç tane ayetleri, aklıma gelenleri kardeşlerim, ezberimde olanları okudum hayırlısıyla. Şöyle söyleyelim. Sahih bir akidenin, Allah Azze ve Celle sağlam bir imanın, tevhidin önünde en büyük engel şeytandır kardeşlerim. Şeytanın değişik değişik projeleri vardır. Mesela bugün günümüzde de kardeşlerim ne yazık ki bir üst akıl kardeşlerim, paganizm. Bu paganistler içimize mesela önce bu virüs hastalığını attılar kardeşlerim. Virüs diye bir uydurma içimize saldılar kardeşlerim. Daha sonra ne yaptılar? Allah Azze ve Celle'nin ve Resul sallallahu aleyhi ve sellemin kardeşlerim ayetlerine kadar saldırdılar. Yok namazda sosyal mesafe. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim döneminde o kadar hastalıklar oluyor. Böyle bir yasak getirmiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bırakın kardeşlerim sosyal mesafeyi, normal namazda ayakların bitişmediğini gördüğünde şeytanın aralarınıza girdiğinizi görüyorum diyor. Bu şeytanın bir ameli olduğunu söylüyor. Bakın. Yine namazda aynı şekilde maske takmanın da şeytanın bir yuları olduğunu söylüyor. Namazda bakın dikkat edin. Namazda ağzı örtmenin şeytanın bir yuları olduğunu, şeytanın bir ameli olduğunu bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Bakın burada da şeytan devreye girdi. Peki şeytan burada kimlere kullandı kardeşlerim? Üst akıllı olan, dünyayı yöneten birkaç kişi, birkaç adam, paganizm, insanlık, Müslüman düşmanı, bütün dinlerin düşmanıdır bunlar kardeşlerim. Bütün fırkalara bölen, içimizi karıştıran bu üst akıldır. Bunlar paganizm çünkü kardeşlerim. Paganist bunlar. Bunların çok farklı bir inancı var. Bunlar inancı ne Yahudilikte ne Hristiyanlıkta bile yok kardeşlerim. Bunlar çok değişik bir üst akıl. İşte bunlar her zaman şeytan birilerini kullanıyor kardeşlerim. Allah Azze ve Celle mesela Kur'an-ı Kerim'de hiçbir ayette çoğunluğu methetmez. Hep çoğunluğu kırar. İşte insanların çoğu müşriktir, çoğu akılsızdır, çoğu akletmez, çoğu hakkı kabul etmez, çoğu müşriktir, çoğu zanna uyar, çoğu yalan söyler. Hep böyle çoğu şükretmez. Böyle ayetlerde hep Allah Azze ve Celle çoğunluğu kınar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetine hastalık isabet edeceğini, bu kibir, hakkı kabul etmemek, çoklukla övünmek olduğunu bildiriyor. Şeytan buradan da kardeşlerim yaklaşıyor. Bakın şimdi insanları kardeşlerim önce bir hastalık muhabbetine işte insanları şey yaptılar. Bundan sonra da arkasında ne yaptılar kardeşlerim? Yine aynı şekilde insanların sağlığıyla oynama babında aşı çıkardılar.
Ve şeytan burada ne yapıyor kardeşlerim? Yine insanları birilerini kullanarak yine korkutuyor. Aşı olmazsan şu olur, aşı olmazsan bu olur, şunu olmazsan bu olur. Yok işte işten çıkarlar, yok şöyle yaparlar, yok böyle yaparlar. Dünyalık telaş, rızık, işte sağlam bir iman akidesi olan kimse burada şeytanla dostlarına uymaz kardeşlerim. Allah Azze ve Celle yine En'am suresi 121. ayetin son kısmında şöyle buyurur kardeşlerim bize. Bismillah. Ve inneşşeyâtînâ leyhûne ilâ evliyâihim liyucâdilikum ve innâ te'atumuhum innekum lemüşrikûn. Bakın şeytanlar sizinle mücadele etmek için dostlarına telkinde bulunurlar. Yani onlara vahiyde bulunurlar. Eğer onlara uyarsanız müşriklerden olursunuz diyor Allah Azze ve Celle kardeşlerim. Bakın. İşte bizim burada kardeşlerim Allah Azze ve Celle bize şeytanı reddetmemizi, ondan beri olmamızı, ona kanmamamızı, bakın ona uzak durmamızı, ona asla kanmamamızı ve aynı şekilde kardeşlerim onu reddedip ondan beri olmamızı, bu takdirde sağlam bir kulp, Urvetül Vuska'ya yapışacağımızı, sağlam bir kulpa tutunacağımızı yine Bakara suresinde bize anlatıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki bakın şeytan tağuttur diyor. Ve tağut ve tüm haddi aşan kardeşlerim. Tüm kendisine itaat etmeye çağıran her şeyin tağut olduğunu da bize açık ve net Kur'an ve sünnet bildiriyor kardeşlerim. Tağut haddi aşandır. Tuğyandan gelmektedir. İşte kardeşlerim şeytanın dostları da var. Şeytana itaat eden. Şeytanın adamları da var. Tabii ki bunlar da tağut. Çünkü kendilerine itaat etmeye çağırıyorlar. Kendilerine uymaya, tabi olmaya çağırıyorlar kardeşlerim. İşte böyle bizleri böyle böyle hakiki imandan, tevhidden uzaklaştırıyorlar. Bu paganizm eskiden beri sahte bir uydurma dini ortaya atmıştır. Gerçek dini uyanların ise önünü kesmeye çalışmıştır. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden çok az bir grup da olsa Allah'ın emri kıyamet gelinceye kadar hep olacak diyor. Elhamdülillah. Allah Azze ve Celle nurunu tamamlayacaktır. Ve hep insanları kardeşlerim rızık korkusuyla, öldürme korkusuyla, o korkuyla, yok virüs korkusu, aşı korkusu, şu korkusu, bu korkusu, çoğunluk korkusuyla şeytan ve dostları böyle insanları hep sağlam bir akideden, sağlam bir imandan uzaklaştırma projesine girmiştir. Çocukları da aynı şekilde bütün gençleri de internetlerle, onlarla, bunlarla oyalayıp tevhidden, Kur'an'dan, sünnetten uzaklaştırma projesini ortaya atmışlardır ve başarılı da olmuşlardır kardeşlerim ne yazık ki. Çünkü bizim toplum her zaman kardeşlerim çoğunluk nerede? Orada yer alıyor. Hep adam diyor bunca toplum oluyor ben niye olmuyorum? Bunca toplum yapıyor ben ne yapayım? Bunca toplum böyle yapıyor ben de yapayım. Yani hep Allah Azze ve Celle tam tersi, toplum tam tersi. Allah Azze ve Celle çoğunluğu uyanları kınıyor, çoğunluğu uymayın diyor. Çoğunluğun hep ateşte olduğunu, haktan sapacağını, müşrik olduğunu, kafir olduğunu, zanna uyacağını ama bizim toplum ise tam aksini söylüyor kardeşlerim. Peki bunu söyleten kim? Şeytan.
İnsanlar şeytanı hakkıyla reddetse, şeytanı reddetse, şeytana uymasa, Allah Azze ve Celle'nin kitabına sımsıkı sarılsa, Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sımsıkı sarılsa, Kur'an'a ve sünnete, sağlam bir akideye, tevhide sarılsa, Allah'tan gayrı kimseden korkmasa, rızık verenin Allah olduğuna iman etse, o zaman hiç korkmayacak. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerim 90 kusur ayette rızkımıza kefil olduğunu söylüyor. Ama insanlar bana işi bıraktırırlar, o olur, bu olur diyerek ne yapıyorlar? Kardeşlerim, dünyalık rızık telaşı için Allah'ın ve Resul'ün haram kıldığını yapıyorlar. Şeytana itaat ediyorlar kardeşlerim. İşte bu ne? İman eksikliği. İmanın önünde en büyük engel şeytan ve ona tabi olmak kardeşlerim. Biz şeytana ve dostlarını reddettiğimiz zaman imanımız, akidemiz çok ama çok sağlam olacak. O zaman biz inne ittakullah, sadece Allah'tan korkun. Allah'tan gayrı kimseden korkmayacağız kardeşlerim. Çünkü korkulmaya layık tek merci Allah Azze ve Celle. Sizi kınayanların kınamasından korkmayın. Sadece benden korkun diyor Allah Azze ve Celle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de insanların kınaması, insanların onu bunu yapması sizi korkutmasın. Siz sadece Allah'tan korkun diyor. Yarın mahşer günü Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkacaklar. Allah diyecek, ey kulum bunu neden yaptın? Ondan korktum, bundan korktum. Diyecek ki korkulmaya layık olan ben değil miydim Allah Azze ve Celle? Korktuklarım bugün seni kurtarsın. Kurtaramaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor kardeşlerim. Bu konu çok ama çok uzun. Biz kısaca bahsettik. Yani kısacası sağlam bir akidenin, sağlam bir tevhidin önündeki en büyük engel şeytandır. Biz şeytanı reddettik mi? Allah Azze ve Celle'nin kitabına, Kur'an'a, sünnete sımsıkı sarıldık mı? O zaman kardeşlerim şeytanı reddettiğimizde imanımız, akidemiz çok sağlam olur. Hiçbir şey karşımızda duramaz. Zira bir Müslüman tek başına kardeşlerim sağlam akidesiyle dünyaya baş kaldıracak güçtedir. Yeryüzünün halifesidir. Şeytanın hilesi zayıftır. Sağlam bir iman kardeşlerim kişiyi çok güçlü kılar. Sakın bunu unutmayalım. Allah ve Resulüne teslim olalım. Şeytanı reddedelim. Tevhidi şirksiz, bidatsiz bir şekilde tertemiz idrak edelim kardeşlerim. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu.